Hidrosefali, beyindeki aşırı beyin omurilik sıvısı birikimi durumudur ve tedavisi genellikle cerrahi müdahale gerektirir. İlaçlarla tedavi genellikle etkili değildir. Cerrahi girişim yöntemleri arasında şant ameliyatı ve endoskopik 3. ventrikülostomi bulunur ve seçilen tedavi yöntemi hidrosefalinin nedenine bağlı olarak değişir. Cerrahi girişimlerin riskleri ve hastanın düzenli takibi tedavinin başarısında önemlidir ve hasta ile aile eğitimi ameliyat sonrası komplikasyonların yönetiminde kritik rol oynar.